KOBİ Tekno Yatırım Destek Programı'nda Ar-Ge ya da yenilik faaliyetleri sonucu ortaya çıkan ürünlerin üretimini ve ticarileştirilmesini veya orta yüksek ve yüksek teknoloji alanında yer alan ve cari işlemler hesabına katkı sağlayacak ürünlerin yerli sanayi tarafından üretimini ve ticarileştirilmesini sağlamak amacıyla işletmelerce gerçekleştirilecek yatırımlar için başvuru alınmaktadır. Dolayısıyla yatırım projesinin bu şartlardan birini sağlamak üzere hazırlanması gerekir. KOBİ Tekno Yatırım Destek Programı'nın amaçlarına uygun bir yatırım projesinde, sistemde kayıtlı aktif ve güncel olan işletmelerin, Ar-Ge sonucunda ortaya çıkan bir ürün ya da ürün listesindeki bir ürün için başvuru yapması gerekmektedir. Bu programa Ar-Ge sonucunda ortaya çıkan ve prototip çalışmasını tamamlamış bir ürün için başvuru yapılacaksa, kamu kurumlarınca desteklenmiş bir projenin başarıyla tamamlandığını gösterir belge, patent belgesi, doktora tezi veya teknolojik ürün deneyim tür belgesiyle belgelenmesi ve ürünün Ar-Ge sonucu ortaya çıktığını gösterir belgenin en fazla beş yıl önce alınması gerekmektedir. Ürün listesinde yer alan bir ürün için başvuruda paydaşla işbirliği yapılmalıdır. Paydaşla işbirliği yapıldığını gösterir yazı veya karşılıklı uzlaşılarını içeren bir protokolün başvuruyla sunulması gerekmektedir. Ürün listesinde yer alan bir ürün için yatırım projesi hazırlanmışsa proje bütçesi on milyon lirayı geçmemelidir. Şimdi KOBİ Tekno Yatırım Destek Programı'ndan faydalanmak için izlenecek adımları inceleyelim. Öncelikle işletme başvuru için w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r adresinde yer alan şartları sağlamalıdır. Başvuru uygun bulunursa kurul değerlendirmesine sunulur. Kurulda destekleme kararı alınan projeye bir izleyici görevlendirilir. İzleyici dört aylık dönemlerde projenin uygulama süreçlerini izler ve dönemsel izleme formunu düzenler. İlgili dönemlerde izleyici olumlu görüş bildirirse giderler için işletme tarafından destek ödemesi talep edilir. Mevzuat hükümleri çerçevesinde işletmeye destek ödemeleri yapılır. Proje sonuçlarının değerlendirilmesi, proje bitiş tarihinden itibaren her yıl bir kez olmak üzere toplamda üç yıl süreyle izlenerek yapılır. KOBİ Tekno Yatırım Destek Programı kapsamında destekler, Ar-Ge sonucunda ortaya çıkan ürünün teknoloji alanları tablosunda yer alan teknoloji seviyesine göre veya cari işlemler hesabına katkı sağlayacak ürün listesinde yer alan ürünlerin üretimi kapsamında kullandırılır. Cari işlemler hesabına katkı sağlayacak ürün listesinde yer alan ürünler H S altı G tip koduyla yayınlanmıştır. Başvuru formunda ürüne ait G tip kodu w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r adresinde yayınlanan ürünlere karşılık gelen bir kod olmalıdır.
Üretimi için destek verilen ürünler hem orta yüksek ve yüksek teknoloji alanında yer alan hem de geçmiş yıllara ait ithalat, ihracat farkları beş milyon dolar ve üzeri ürünler arasından belirlenmektedir. Yayınlanan listede üretilmesi planlanan ürün yer almıyorsa ilgili dönem için başvuru yapılamaz. Gelecek dönemlerde ilan edilecek yeni çağrılarda ürünün listede yer alması durumunda başvuru yapılabilir. Başvuru ve kontrol sürecinde işletme öncelikle KOBİ Tekno Yatırım Destek Programı başvuru formu K B S üzerinden ilgili belgeleri de ekleyerek doldurur ve onaylar. Başvuru en geç bir ay içinde kontrol edilir ve başvurunun uygun olup olmadığına karar verilir. Başvuru uygun bulunan yatırım projesi değerlendirme sürecinin tamamlanması için kurula sunulur. Değerlendirme sonucu işletmenin bağlı olduğu müdürlüğe ve işletmeye iletilir. Şimdi de başvuru kabul edildikten sonraki sürece bakalım. Projenin kosgeb tarafından sağlanacak destek kalemleri, miktarları ve süreleri belirtilen sınırlar çerçevesinde değerlendirilir. Değerlendirme sonuçlarına göre geri ödemeli ve geri ödemesiz destekler sağlanır. Kurul tarafından desteklenmeye ilişkin kararın alındığı tarih projenin başlangıç tarihidir. Bu süre en az sekiz, en çok otuz altı aydır. KOBİ Tekno Yatırım Destek Programı'na başvuru yapan işletmelere destek üst limiti, düşük ve orta düşük teknoloji alanında yer alan ürünler için bir milyon lira, orta yüksek ve yüksek teknoloji alanında yer alan ürünler için beş milyon liradır. Düşük ve orta düşük teknoloji alanında geri ödemesiz destekler için toplam üç yüz bin lira, geri ödemeli destekler için toplam yedi yüz bin lira olmak üzere bir milyon liradır. Orta yüksek ve yüksek teknoloji alanında geri ödemesiz destekler için bir buçuk milyon lira, geri ödemeli destekler için üç buçuk milyon lira olmak üzere toplam beş milyon liradır. Bu oran personel gideri dışında yüzde altmış olarak uygulanır. Hesaplanan destek tutarının yüzde otuzu geri ödemesiz ve yüzde yetmişi geri ödemeli olarak uygulanır. Satın alınacak malzemeler yerli malı tebliğine uygunsa geri ödemesiz destek oranına yüzde on beş daha eklenir. Personel gideri desteğinin üst limiti geri ödemesiz destek üst limitinin yüzde otuzunu geçemez. Projede açık kaynak kodlu yazılım kullanılırsa geri ödemesiz destek oranına yüzde on beş daha eklenir. Programda belirtilen destek oranlarına ilave destek oranları yüzde on beşi, işletmeye ödenen destek tutarı da destek üst limitini geçemez. KOBİ Tekno Yatırım Destek Programı'nda makine teçhizat desteği, yazılım giderleri desteği, personel gider desteği, eğitim ve danışmanlık desteği, üretim hattı tasarım giderleri desteği sağlanmaktadır. Destek kapsamında satın alımların proje başlangıç tarihinden sonra ve yeni olması gerekmektedir. Personel desteği geri ödemesizdir. Personel gideri desteği hariç diğer destekler geri ödemesiz ve geri ödemeli olarak verilmektedir.
Destekleme kararı alınan her bir yatırım projesinde izleyici olarak proje konusuna uygun bir öğretim elemanı belirlenir. Ayrıca bir kosgeb personeli de koordinatör olarak görevlendirilir ve dört aylık dönemlerde projenin sürecini takip eder. Bütün ödeme talepleri işletme tarafından KOBİ bilgi sistemi üzerinden gerçekleştirilir. Desteklenen işletme, uygun bulunan giderlere ilişkin mal ve hizmet alımını gerçekleştirmelidir. Bu giderler için ödeme talep formu doldurulur, ödeme belgeleri yüklenir ve ödeme talep edilir. Talep uygun bulunursa tutar işletme hesabına yatırılır. İlgili mevzuatta belirtilen limitlerin üzerinde sadece makine teçhizata ilişkin satın alımlar için hizmet sağlayıcıya ödeme yapılabilir. Talep edilmesi durumunda teminat karşılığında erken ödeme desteği sunulur. Daha fazla bilgiye w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r adresinden ya da dört yüz kırk dört bir beş yüz altmış yedi numaralı kosgeb Çağrı Merkezi'nden ulaşabilirsiniz. KOSGEB'le daha güçlü.